E, vallahi bir şey yok ya. Yeni dönemde işte Beyaz Show devam. Ondan sonra e, Türk Halk Müziği programı var. O devam. Belki Ocak ayından sonra bir sitcom projesi var. E, olabilir. Öyle bir şey istiyoruz. E, onun dışında Yıldızların Altında müzikali vardı. Önümüzdeki dönemde o yeniden bir başlayacak gibi bir şeyler var. E, Şubat ayında on yedisinde Hacivat'la Karagöz filmi vizyona girecek. O var.
Yurt dışında bir şeyler olacak mı peki?
Yurt dışında şöyle bir şey var. Ee, benim tam e, tarihini bilmiyorum ama herhalde yirmi sekiz Kasım civarında, o civarda yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım civarında Almanya'da Stefan Raab var, e, Pro yedi'de, Pro yedide, e, Avrupa'nın en büyük talk show'cularından bir tanesi. Biz geçtiğimiz senelerde ona katılmıştım ben. İbrahim Tatlıses, Sertab Erener e, gitmişti. Ben de gitmiştim. Şimdi yeniden çağırdılar. E, Almanya'ya gideceğiz. Pro yedi'nin stüdyosundan hem ona konuk olacağız hem de bir gün sonra aynı stüdyodan biz Beyaz Show yapacağız. E, Almanya'dan öyle bir proje var Almanya ile ilgili. Çok güzel olacak.
Teşekkür ediyorum.